Merhaba arkadaşlar, sevgili ve değerli seyirciler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Özgüz ve Gökbak Demirci aşkının en güzel kareleriyle, en güzel paylaşımlarıyla karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız bol bol yorum yapmayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim butonunu basın ki videolarımızı ilk izleyen siz olun. Güzel başarılı oyuncularımızın güzel karelerini sizlerin sonu için hazırladık. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler.